Çiçek Hatun, sen gebesin. Soluklan hele.
Hazırlığını tamamlayayım Doğan. Sabahtan düşeceksiniz yola.
Bırak şu çul çaputu. Benim göğneğe mi ihtiyacım var? Bir bakışınla, bir gülüşünle gönlümün heybesini doldur yeter.
Yine vazifeye gidersin Doğan'ım. Hem gurur duyarım seninle, hem
Hem de çiçeğim, hem de ne?
de korkarım. Vazifen nedir demezsin. Ya bu da Karacahisar vazifesi gibi olursa?
Bak çiçeğim, ben Ertuğrul Bey'imin menziline baş koyduğumda şehit olmayı da göze aldım. Yerimden, yurdumdan, yarimden ayrı kalmayı da. Benim tek gayem bebemizin bizim gibi göç etmemesi. Ayaklarını ata yurduna, kendi toprağına sapasağlam, sımsıkı basabilmesi. Hem merak etmeyesin. Bu sefer öyle uzun sürmeyecek. Tez vakitte gidip geleceğim evelallah.
Sağ salim git, sağ salim dön inşallah. Obamız için, evladımızın istikbali için ben yine katlanırım yokluğuna.
Seninle gurur duyarım kara gözlüm. Öyle her hatunun işi değil. Bu kadar beklemek, sabretmek.
Ne yap et.
Bu bebe doğmadan dön Doğan'ım. Gözünü açtığında ilk seni görsün isterim.
Doğru dersin vallahi. <laughs> Maazallah gözün ilk açtığında Bamsa emmisini görürse çocuk doğduğuna doğacağına pişman olur. <laughs> Ah. Bastırma gibi ne olandır bu maşallah. Gel bakalım seni Bamsa emmin bir sevsin. Gel sana pusatlarımı göstereceğim. <laughs>